Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri başladı mı başlamadı mı bir karmaşa devam ediyor. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nden de bu konuda herhangi bir açıklama gelmediği için bahar dönemi kayıt yenileme işlemi yapılacak mı yapılmayacak mı bu konuda karmaşa hala devam ediyor. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemlerinin başlaması için üniversiteden açıklama gelmesi gerekir. Üniversiteden de henüz açıklama gelmedi. Üniversitenin sitesinden de açıklama gelmediği için kayıtlar başladı mı başlamadı mı bu konuda karmaşa devam ediyor. Üniversitenin sitesinden bugün açıklama geldi arkadaşlar. Şöyle bir açıklama geldi. Üniversitelerde bahar dönemi başlangıcıyla ilgili YÖK'ten yapılan açıklamalar vardı. Bunu paylaşmışlar. Şuradaki bilgi bizim için önemli. Şurayı dikkate almamız gerekir. Buradaki bilgiye göre arkadaşlar 2022-2023 eğitim öğretim yılı bahar yarı yılında eğitim öğretimin nasıl devam edeceği ile ilgili hususlar Yükseköğretim Kurulu'nun açıklayacağı detaylar sonrasında sizlerle paylaşılacaktır. Depremde zarar gören tüm halkımıza tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletir. Bölgedeki öğrencilerimizin dönem kayıtları ve eğitimi konusunda her türlü kolaylığı göstermeye çalışacağımızı ilaveten belirtmek isteriz şeklinde açıklama arkadaşlar. Yani bu açıklamaya göre arkadaşlar acele etmemeniz gerekir. Üniversiteden açıklama gelmesini beklemeniz gerekir. Üniversiteden bahar döneminin kayıtlarıyla ilgili açıklamalar gelecektir ve deprem bölgesindeki öğrenciler için de açıklamalar gelecek buradaki bilgiye göre. Yani deprem bölgesindeki öğrenciler arkadaşlar kolaylık sağlanacağı burada belirtilmiş. Anadolu Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler kayıtlarını deprem bölgesindeki 10 ilde yaşayan öğrenciler ücretsiz yeniliyorlar. Muhtemelen Atatürk Üniversitesi de buna benzer bir uygulama yapacak. Bu da şu anlama geliyor ki üniversiteden açıklama gelene kadar deprem bölgesindeki illerde yaşıyor olsanız da diğer illerde yaşıyor olsanız da herhangi bir işlem yapmasanız daha doğru olur. Deprem bölgesindeki illerde yaşıyorsanız zaten bekleyin arkadaşlar, herhangi bir işlem yapmayın. Bahar dönemi için kayıt yenileme, ücret yatırma, ders seçimi herhangi bir işlem yapmayın, bekleyin. Deprem bölgesindeki illerde olun veya diğer illerde olun hiçbir öğrenci mağdur edilmeyecektir. Kayıt yenileme için yeterince süre verilecektir. Atatürk Üniversitesi'nden kayıtlarınızı yenileyin diye açıklama gelmediği için arkadaşlar biraz daha bekleyin. Buradaki bilgiye göre de üniversitenizden kayıtlarla ilgili, bahar döneminin işleyişiyle ilgili açıklamalar gelecek. Şu durumda ne yapmalısınız? Birkaç gün daha beklerseniz daha doğru olacaktır. Açıklamalar gelene kadar beklerseniz daha doğru olacaktır. Kayıt tarihleri ne zamana kadar arkadaşlar? Kayıt tarihleri buradaki takvim muhtemelen değişecek arkadaşlar. Bu takvime çok da bakmamak gerekir.
Üniversitenin sitesindeki takvime bakarsanız arkadaşlar kayıt tarihleri 17 Şubat'a kadar devam ediyor. Mazeretli kayıt tarihleri de yine 24 Şubat'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Normalde 24 Şubat'a kadar zamanınız var. Ancak bu tarihler değişecektir arkadaşlar. Üniversiteden yeni tarihler açıklanacaktır. Yani kayıt tarihleri bitiyor, ben ücretimi yatırmazsam kaydımı yenileyemem, kaydım silinir veya bu dönemin sınavlarına katılamam diye endişelenmeyin arkadaşlar. Üniversite YÖK'ten gelen açıklamalara göre bu tarihleri değiştirecek. Yani tarihleri büyük ihtimalle uzatacak. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemleriyle ilgili de gerekli açıklamaları üniversite sitelerinden yapacaktır. Şu anki süreçte arkadaşlar beklerseniz daha doğru olacaktır. Deprem bölgesindeki 10 ilde yaşıyorsanız kesinlikle bekleyin, ücret yatırmayın. Diğer illerde yaşıyorsanız da isterseniz ücretinizi yatırabilirsiniz ama beklerseniz daha doğru olacaktır. Üniversiteden açıklamalar gelene kadar beklerseniz daha doğru olacaktır. Biraz önce takvime de zaten baktık. 24 Şubat'a kadar zaten normalde süresi var. Ayrıyetten şu an içinde bulunduğumuz durumdan dolayı ek sürede verilecektir. OBS'ye girdiğinizde arkadaşlar ücret yatırmak için harç bilgilerine baktığınızda sistem açık olarak görünüyor. Ücret yatırabiliyorsunuz. Ancak üniversiteden kayıt yenileme ile ilgili açıklamalar gelmediği için arkadaşlar şu an için yatırmazsanız daha doğru olur. Biraz önce söylediğimiz gibi deprem bölgesindeki illerde yaşıyorsanız kesinlikle yatırmayın, bekleyin. Bir de OBS'de arkadaşlar ana sayfanızda şöyle aşağı doğru indiğinizde şurada deprem bölgesindeki öğrencilerin durumlarını tespit etmek için kısa bir anket var. İki soruluk bir anket zaten, bunu da doldurursanız iyi olur. Deprem bölgesindeki illerde olun olmayın, bunu doldurun arkadaşlar. Şöyle iki soruluk bir anket arkadaşlar. Örnek olması açısından biz şu şekilde bir doldurduk. Sizler de istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz tabii ki. Burada afet bölgesinde misiniz diye bir soru var. Buna hayır dedik. Biz afet bölgesinde değiliz. Burada açıklama kısmı var arkadaşlar. Diğer konularda açıklama yazabiliyorsunuz. Bunu buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Biz şu şekilde doldurduk. Afet bölgesinde değilim ancak afet bölgesindeki arkadaşlarım var. Afet bölgesinde arkadaşlarım var. Afet bölgesindeki öğrenciler için gerekli hassasiyeti göstermenizi bekliyoruz. En azından dedik ki afet bölgesindeki öğrencilerden bahar dönemi için kayıtları ücretsiz yapılmalı şeklinde buraya da açıklamamızı yazdık. Aşağıdaki soruyu da yine bu şekilde cevapladık. Kaydet dedikten sonra bu anketi de doldurmuş oluyorsunuz. Sizler de bu şekilde doldurursanız arkadaşlar deprem bölgesindeki arkadaşlarınıza faydanız olmuş olur. En azından kayıtlarını ücretsiz yenilemeleri için faydanız dokunmuş olur. Bu anketi de bu şekilde doldurabilirsiniz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Üniversiteden yapılan son açıklama bu şekilde. Bahar dönemi kayıt yenileme için arkadaşlar yeterince süre verilecektir. Hiçbir öğrenci mağdur edilmeyecektir. Yani akademik takvimdeki zaman daralıyor, ben ücret yatıramazsam kaydım yenilenmez, sınavlara katılamam diye endişeniz olmasın. Üniversiteden kayıt yenileme ile ilgili arkadaşlar açıklamalar gelecek. Bahar dönemi kayıtlarıyla ilgili açıklamalar gelecek. Zaten burada da bilgisi verilmiş. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Sağda solda Atatürk Üniversitesi ile ilgili bilgi paylaşan bir sürü hesap var. Bunlar resmi hesaplar değil arkadaşlar. Üniversitenizin sitesinden yapılan açıklamaları sadece dikkate alın. Bir de üniversitenin sosyal medya hesapları var. Resmi sosyal medya hesapları var. Sadece oradan yapılan açıklamaları dikkate alın. Atatürk Üniversitesi'nin resmi sosyal medya hesaplarının linkleri de arkadaşlar şuradaki linkler. Buradan ulaşabilirsiniz. Mesela Instagram sayfasına buradan ulaşabilirsiniz. Bu sayfa 35.000 takipçisi var. Buradaki son yayınlanan duyurulardan da görebilirsiniz. Yine diğer hesapları takip etmek isterseniz Facebook'tan bu şekilde hesabı. Resmi hesaplar bunlar arkadaşlar. Bunların haricinde sağda solda bilgi paylaşan bir sürü sıradan kişilerin yönettiği hesaplar var. O tür hesapları da arkadaşlar ya sizler gibi öğrenciler yönetiyor veya bu okulu okuyup mezun olmuş olan kişiler yönetiyor. Yani resmi olmayan hesapların paylaşımlarına göre hareket etmeyin arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar bizimle paylaşıyorlar. Falan hesapta, falan grupta, şurada burada paylaşıldı, kayıt yenileme yapın deniliyor. Kayıt yenileme yapalım mı diye bize soran arkadaşlar oluyor. Her konuda arkadaşlar sadece Atatürk Üniversitesi'nin resmi hesaplarından ve resmi internet sitesinden bilgi alın. Atatürk Üniversitesi'nin resmi hesapları haricinde diğer hesapların paylaşımlarına göre hareket etmemenizi öneriyoruz. Mesela kayıt yenilemeler başladı, kayıt yenileme yapın diye paylaşım yapan hesaplara göre kaydınızı yenilersiniz. Deprem bölgesindeki öğrencilerden ücret alınmayacak diye açıklama gelir. Büyük ihtimalle de böyle bir açıklama gelecek gibi görünüyor. Böyle bir durumda resmi olmayan hesapların paylaşımlarına bakarak boş yere ücret yatırmış olursunuz. Ücretler de az değil, 750 TL ile 1000 TL arasında değişiyor. O yüzden arkadaşlar resmi olmayan hesapların paylaşımlarına göre kesinlikle hareket etmemelisiniz.